Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Basketbol arena oynayacağız. Yehoy. Siz biliyorsunuz ama oyun ismi bildiğin basketbol arena. Ses çok kastırıyor arkadaşlar. Sesini ben bir kıstım. Güzel oldu. Tamam. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Oyun dondu he. Arkadaşlar ne oluyor la? Ne oluyor? Ay, ücretsiz bir şey varmış arkadaşlar. Şimdi ücretsiz alalım. Ne oluyor la? Mike bende var, onu söyleyeyim arkadaşlar. Neyse. Güzel şeyler değil. Hayır. İstemiyorum. Başka ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Şunu açalım. Oo, hemen. Sıradan sandığımızı. Arkadaşlar ben fotoğrafımı açmak istiyorum ama açılmıyor. Hadi görüşürüz. Bye.